Dostlarım yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Karşımda Barış var. Kankacığım benimle nasıl tanıştın? Beni nasıl buldun? Önce onu anlat çok kısa. Sonra hemen İngiltere nasıl çökülür ona geçelim.
Oğuzhan abi takip ediyorum zaten 2018'den beri. Seviyorum motivasyon konuşmalarını. Hani kameraya da çok alışkın değilim bu arada.
Önemli değil, ben buralara kat atarım, rahat ol.
<laughs> Evet. Evet.
Öyle kolay değil arkadaşlar kamerayı açıp arkadaşlar merhaba hoş geldiniz diye konuşmak böyle.
Evet,
İlk defa kamerayı görünce biraz afallıyorsun normal. Benim ilk videom çok kötüydü.
evet. Cidden biraz şey nervous oldum.
Kaan ne yaptı gördün mü?
Yeah.
Yemin ediyorum buhar saldırısı yaptı ha.
Aynen.
Balbazar mısın oğlum sen? Balbazar değil, Charizard ateşli olan.
Yani öyle Oğuzhan abi seviyorum. Londra'ya sürekli takip ediyorum. Kemik kitledeyim zaten. Londra'ya geldiğini gördüm. Direkt mesaj attım tabii. Oğuzhan abi dedim.
Arkadaşlar bu arada Kemik Kitle Instagram'da bir grup, 5700 kişiyiz. Orada konum paylaşıyorum ben sürekli. Londra'da şuradayım, İstanbul'da buradayım, şurada buradayım falan diye böyle denk gelenler yakalayanlar oluyor.
Evet. Aynen.
Şimdi bunlar ileri sarmaya başladı arkadaşlar. Biliyorum ileri sarmaya başladınız. Biz direkt konuya gelelim. İngiltere'ye nasıl çökülür? Dostlarım ben bir ülkeye ilk geldiğim zaman o ülkede ilk dikkat ettiğim şey ya 16, 17, 18, 19, 20 fark etmez. Bu yaşlarda bu ülkeye gelirseniz eğer kaç para kira öderseniz muhtemelen turist vizesiyle ve öğrenci vizesiyle geleceğiniz için, öğrencide de okul olduğu için okula kaç para ödersiniz? Evet, ondan sonra ne var? Toplu taşıma. Toplu taşımaya kaç para ödersin? Yeme içmeye kaç para ödersin? Bundan sonrası lüks. Yani kıyafet kaç para işte. Bu Tommy'nin tişörtü kaç para ya da atıyorum restoranda yemek yemek kaç para. Bunları yapmadan da yaşamını sürdürebilirsin değil mi evde yemek yaparak? O yüzden ilk başta bunlara dikkat. Bana hiç güven vermedi. Baksana. Enerjiyi görüyor musunuz ya? Bak dumana balbazar dedim. Balbazarda yaprak var. Oradan yaprak düştü. Görüyor musun? Enerji inanın arkadaşlar. Enerji demişken o muhabbete geleceğiz birazdan. Şimdi İngiltere'ye nasıl çökülüre bir gidelim. Tamam o muhabbete geleceğiz merak etme. Heyecanlısın biliyorum. <laughs> Sayın Anadolu. Heyecanlanma, biz senin geçmişini biliriz. Şimdi arkadaşlar bir öğrenci kardeşimiz abi ben videoya çıkmak istemiyorum ama sana bazı bilgiler vereceğim dedi. Ben şimdi o bilgileri burada 6-7 yıldır yaşayan Barış'la teyit edeceğim.
Evet.
Şimdi bu kardeşimiz buraya arkadaşlar öğrenci vizesiyle gelmiş. Türkiye'den hepiniz öğrenci vizesine başvurabilirsiniz. Richmond'da okuyormuş, IT okuyormuş, yıllık 12.000 pound veriyormuş. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Evet. 375 dolar bir odada kalmak için para veriyormuş ama odada iki kişi kalıyorlar.
Pound. Pound.
Pound, dolar mı diyorum?
<laughs> Pound, evet, doğru.
Pardon. 375 pound para veriyor ama iki kişiler. Yani totalde işte aynen.
750 pound'a denk geliyor. Yeah. 750 pound da normaldir bir oda için.
Merkeze yürüyerek 20 dakika falan dedi.
Evet.
Yani 750 pound'a da bir odada kalabilirsiniz eğer ki tek kalmak istiyorsanız. Not aldım arkadaşlar, notlardan bakıyorum. Ben işkembeyi kübra alan sallamıyorum. 134 euro. Ananı sikeyim.
Pound.
130 pound, pound, pound.
<laughs> Pound. Pound.
Sen sürekli pound diyorsun.
Evet.
134 pound arkadaşlar. Transportation'a veriyormuş aylık. Abonman falan yapıyor herhalde.
Doğrudur. Monthly var.
Evet.
Orası da. Yeah.
Onun dışında 200 pound'a da aylık mutfak masraflarım dedi.
O da normaldir. Evet.
Başka iki kişiler bir de.
İki kişi 200, yeah.
200, 200, 400 yani.
Normaldir ya. Biraz enflasyon burada da <laughs>
<laughs> Ufaktan biraz ama Türkiye'dekilere Amerika'da, Avrupa'da gelmeden bahsedemeyiz abi. Hani bahsetme yani bize, anladın mı?
Yani burada yine alım gücü var abi.
Tabii.
Evet.
Şimdi bu kardeşimiz bir yerde çalışıyormuş arkadaşlar. 11 pound 40 cent para alıyormuş. Doğru mu 11.4?
Doğrudur. Saatlik ücret yaşına göre ama doğrudur.
Evet, minimum 12.4 olacakmış Mart'ta mı ne? Bir pound artacakmış.
Evet. Ya o da doğrudur abi. Evet.
Süper. 11 pound 40 cent arkadaşlar. Yani bu çocuk akşama kadar diyelim ki 10 saat çalışsa mesela 110 pound yapıyor. Bunu hiç off vermeden bütün günlerde çalışsa 3000, 3300 pound gibi para kazanıyor. İşte haftada bir gün falan off verse belki 2700, 2600 pound. Okul 12.000 ise 1000 dolar, 1000 pound'unu çok rahat veriyor. Konaklama zaten 375. Yani çok aman aman böyle bir şey değil, zor değil. Bence Amerika'dan bana daha kolay geldi. Yani
Sadece bir şey eklemek istiyorum abi. Aslında bilmiyorum böyle kesersen biliyorum ama o bazı öğrenciler aslında çoğu öğrenciler haftalık 20 saat çalışma hakları var aslında. Bunu sadece ekleyeyim dedim. <laughs> Yani 20 saat restricted yani onlar. 20 saat çalışabilirsin.
tamam canım, biz nasıl çöküyor ondan bahsediyoruz ya.
Öyle. Ha,
Bizim burada bahsettiğimiz her şey yasa dışı yani. Arkadaşlar kaçak çalışmak kötüdür asla aman. Ağzınıza biber sürerim kaçak çalışırsanız. Şimdi çökme kısmına geliyorum. Çökme kısmına gelmeden önce arkadaşlar burada bir üniversite bitirdiğinizde herhangi bir yerde İngiliz hükümeti size 2 yıllık çalışma izni veriyormuş. Doğru mu?
doğrudur. Ben bir Pakistanlı arkadaşım vardı. Ondan da biliyorum.
Aha.
Geldi burada yüksek lisans yaptı üniversitede. Sonra vizesini değiştirdi. Evet. 2 yıllık çalışma izni alıyor.
Aynen 2 yıl arkadaşlar çalışma izni oluyor ve Amerika'daki OPT gençliği gibi o 2 yılda Amerika'da OPT 1 yıl, Math bölümlerinde 3 yıl umut ediyorsunuz. Yani bu şirket bana sponsor olur mu? Şu şirket size sponsor olursa kalma muhabbetiniz oluyor. Şimdi biz arkadaşlar Skilled Worker vizeye geçiyoruz. Şu anda bayağı popüler. Ankara Anlaşması'ndan sonra artık herkes yavaş yavaş buna herhalde şey yapmaya başlamış, yönelmeye başlamış.
Evet.
Bununla alakalı yine arkadaşlar ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz, takipçimiz geldi. Abi budur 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 dedi. Ben bunları not ettim ama dedi beni videoya çekme. Bazı arkadaşlar belki ailelerine bir takım yalan söylüyorlar. İstanbul'daki, Türkiye'deki arkadaşlarına belki ya da hiç hani videoya çıkıp yani ne risk alacağım, belki biri görür bir şey olur. Hani şikayet ederler beni, burada hater çok yani sonuçta, anladın mı?
Evet doğru.
Böyle bir şeyden korkuyorlar. O yüzden yine ismini vermek istemeyen bir kardeşimiz diyor ki ben diyor buraya turist vizesiyle geldim. Bir firma buldum. Firma eligible. Bana sponsor olabiliyor. Tamam mı? Her şeyi, evrakları, taxi, mesleği, her şeyi uygun. Turist vizesi bitmeden Türkiye'ye geri dönüyor. Evrakları gönderiyor PDF şeklinde. Evrakları çıkarıp İngiliz konsolosluğuna gidiyor. Veriyor abi. Skilled Worker Visa alıyor. Ve bu firma bu çocuğa 5 yıl sponsor olacakmış.
Evet.
5 yıl boyunca İngiltere'ye gir çık hakkı oluyor ama bir sene içinde maksimum 90 gün dışarıda kalabilirmiş.
Evet. Tatil yapmak.
Evet, yani 9 ayı arkadaşlar burada geçireceksiniz. 3 ayı Türkiye'de ailenizi ziyaret edebilirsiniz. Bir Şubat'ta falan 15 tatilde gitseniz 15 gün. Bir de yazın.
Ama yine
Gitseniz 2 ay tamam, 15 günde belki şeye gidersin. Yani Avrupa'yı gezersin.
evet, yine iyidir bence 90 gün.
90 gün ideal bence.
Çıkmaz zaten 90 gün.
Ha?
Çıkmaz zaten 90 gün.
Ya siz bana bakmayın arkadaşlar, ben Türkiye'ye gidiyorum 6 ay falan kalıyorum yani, anladın mı?
<laughs>
Siz bana bakmayın, ben seviyorum Türkiye'yi.
Evet.
Bir kardeşimiz şey yazmış yorumlara. Türkiye'de daha mutlu yazmış. Bak doğru. Yemin ediyorum doğru.
Evet.
Türkiye'de net daha mutluyum. Bir de altına demiş ki ama Amerika'ya ait. Yemin ediyorum o da doğru.
Evet.
Yani benim takipçilerim çok zeki zaten, her zaman söylüyorum. YouTube'un en zeki kitlesi.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar 5 yıl sponsor olunduktan sonra size 5 yılın sonunda ILR diye bir şey varmış kankacığım, doğru mu?
Yeah, indefinite leave to remain. Yani bu da sana sınırsız, yani vatandaş olmadan sınırsız artık istediğin kadar girip çıkabilirsin artık.
Önceki. Aynen, indefinite diyor artık.
Vatandaş gibi oluyorsun ama vatandaş değilsin.
Aynen. Bununla da bir sene kaldığında vatandaşlığa başvuru hakkın oluyormuş.
Yeah, bir yıl. Evet.
Arkadaşlar Amerika'da size EB3 mesela. Unskilled worker bu arada EB3 arkadaşlar. İngiltere'de bir skilliniz olması lazım. Yeteneğiniz olması lazım. Ben Amerika'daki unskilled worker şu an eğer ki videoyu attığım gibi izliyorsan saat 9'da canlı yayındayız. Amerika'da EB3 yani yeteneksiz işçi statüsünden Amerika'da kalmış bir kardeşim sizin yani chat'in sorularını cevaplayacak. Katıldan rica ettiler bunu. Abi EB3 yapan aktif güncel birini bul da soru soralım diye. Hani bizim bölüm oluyor mu, benim meslek oluyor mu falan. Ben de buldum. Eğer ki pazar günü saat 9'dan sonra bu videoyu izliyorsanız da bu canlı yayın benim kanalımda en az bir ay kalacak. Bir sonraki canlı yayında sileceğim. Skilled Worker arkadaşlar, geri gelecek olursak ILR ile de bir sene kaldıktan sonra yani 5 yıl unskilled visa, 1 yıl ILR, 6 yıl bittikten sonra komple vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz.
Yeah, British Passport'a başlıyorlar.
Evet.
O da 6 ayda 6 ay sürer.
6 ay bir sene desen total 7 senede arkadaşlar İngiliz vatandaşı olabiliyorsunuz.
İngiliz.
Ondan sonra zaten güneşi batmayan imparatorluk kardeşim. İstediğin yere git. Adamın kolonileri falan var yani.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle vallahi.
<laughs> Arkadaşlar masraflar totalde 12.000 pound gibi bir şey tutuyormuş. Bunu siz de karşılayabilirsiniz. Firma da karşılayabilir artık. Duruma göre aranızdaki anlaşmanıza bağlı. Sağlık sigortanız oluyormuş 10.95. NHS sistemi var herhalde değil mi burada?
NHS yani.
NHS işte. Türkiye'deki SGK gibi bir şey diyebiliriz herhalde böyle sağlık.
Evet, ya, SGK gibi oluyor. Bağkur SGK.
Tabii devlet hastanelerine falan gittiğinizde muayene olabiliyorsunuz. 38.700 pound minimum size maaş vermek zorundalar arkadaşlar. Bu vizede 38.700 pound da gayet bence Londra'da bile yeterli bir para baba.
Yeterli. Evet abi.
Yani ağam şahım yaşamazsın ama bence alım gücün falan Türkiye'de 100 bin lira falan ona göre falan daha fazla yani. Her şeyi de alırsın, araban da olur.
Kiranı uygun bulursan biriktirebilirsin de bayağı.
Para bile biriktirebilirsin. O yüzden 38.700'ün az gözüktüğüne bakmayın.
Para bayağı biriktirirsin.
Burada mesela alım gücü. Arkadaşlar bu arada bir kişi yine aynı klasik Amerika'daki gibi vizeyi alırsa çocuğunu ve Arkadaşlar bu arada bir kişi vizeyi aldığında çocuğunu ve karılarım diyordum az daha. Aman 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 arkadaşlar.
Karısını, <laughs> hanımını. <laughs>
Bu aralar çok antifeminist şeyleri kasıyoruz. Karıları diye bir şey yok. Arabistan'da değiliz henüz. Henüz Arabistan'da değiliz. Araplar yakında yalnız takeover yapacak.
Yapar.
İngiltere bir failed bir state'tir. Onları ayrıca konuşuruz katılda. Hatırlatın bana.
O da ayrı bir video.
Ha, o ayrı bir video.
<laughs>
Şimdi son olarak arkadaşlar Barış kardeşim teşekkür ediyorum. Geldi.
Ben teşekkür ederim abi.
Beraber antrenman da yaptık. Yemek de yedik. Bu arada bizi ağırlayan buradaki Sofra Restoran arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Sofra iyidir sofra.
Değil mi?
Yeah.
Yemekler çok güzeldi.
Güzel güzel sofra.
Yani yemekler benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Normalde ben Türk restoranındaki yemekleri kolay kolay beğenmem. Beni bilen bilir. Son olarak da Barış kardeşim bana dedi ki tam böyle yürüyorduk abi sana bir şey soracağım dedi özel olmazsa. Sor kardeşim dedim. Allah'la aran nasıl dedi. Ben de dedim ki yani <laughs> Süleyman Çakır'ın biliyorsunuz bir sahnesi var arkadaşlar. O sahneye hemen bir gönderme yaptım.
O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
Aram iyi de dedim. Videolarda falan dedim çok söylemiyorum. Hani bazen cumaya falan gittiğimde makarasına işte cuma şey atıyorum. İbadetin gizlisi makbuldür falan diye böyle safı paylaşıyorum. Ama makarasına ne o?
Evet.
Ama videolarda böyle çok arkadaşlar dediğim gibi siyasal İslamcılar bizi artık Türkiye'de boğduğu için biz böyle Allah, kitap, din, Allah, kitap, din ama adam bir yandan her şeyi yapıyor.
Evet.
Biz bu adamlardan bıktığımız için artık böyle hani onun adını ağzımıza almaktan tereddüt eder olduk.
Evet. Doğru.
Yani mesela ben şeyi çok kullanmak isterim mesela. Allah var, gam yok.
Evet.
Çok güzel bir en sıkıntı anlarımda bile mesela böyle düşünürüm düşünürüm. Şahin diye bir kardeşim var. O kemik kitleden yorumlara bazen yazıyor abi namaz kılıyor musun falan diye. Bazen düşünürüm böyle. Derim ki abi Allah var gam yok ya. Bir şekilde bu işin içinden çıkacağız derim. Yani başka bir durumlarda falan şükür namazı falan kılmışlığım da olmuş. Yani inançsız bir insan değilim. Ama bunu YouTube'a böyle yansıttığımda şeyden korkuyorum hani şimdi. Bunu YouTube'a yansıttın diyelim ki sonra Miami'de gece kulübüne gittim baba ben. Ya da gittim diyelim ki bir strip kulübe. Ya da diyelim ki bir arkadaşlar arasında falan bir poker oynadık mesela makarasına, pizzasına falan filan onu paylaştım.
Evet.
Adam diyecek ki ya kardeş videolarında Allah kitap diyorsun burada. Hani bu şeye düşmek istemiyorum ama
Evet. Evet, ben de o yüzden dedim zaten abi dedim.
var çünkü öyle tipler bu arada biliyorum.
Evet, çok çok.
Siyasal İslamcı YouTube'da Amerika'da yayın yapan sürekli Allah Allah cennet cennet Allah büyüdü bir de büyük harflerle falan yazıyor böyle.
Yok.
Lavuk dolandırıcı mesela.
Evet.
Anladın mı? Adamları dolan sen Allah'ın peygamberin yanında sen ağzına lan çarpılırsın lan.
Evet. Evet.
Yemin ediyorum bak böyle kalırsın yemin ediyorum ya.
Sen de şimdi abi mesela Allah'tan bahsedersen yorumlarda tabii ki de haterlar yazar.
Manyak ötesi adam.
Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun sonra.
Ha tabii diyecek ki abi sen dinle donla ne işin var bırak bize bilgi ver diyecekler.
Yani o da var. <laughs>
Ben zaten kitleye bilgi vermediğim sürece kitle çıldırıyor yemin ediyorum. Bir kere Amsterdam'a gittik Halil'le.
Evet.
Orada bir Benfero'yla kavga etmiş tamam mı? Onun videosunu çektik. Bak sen magazin seversin. <laughs> Benfero'yla kavga etmiş onun videosunu çektik. Benfero kavgası nasıl oldu falan. Abi magazin istemiyorum bize bilgi ver. Bilgi aç diye kitle coşuyor. Kemik kitleyi seviyorum ya. Katıla gelsen de gelmesen de. Instagram'daki 5700 kişiye girsen de girmesen de. Ben gözünden tanırım adamı ya.
Evet.
Bak bir tanesi burada. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya bu sadece bu muhabbet de şeydi. Ben Oğuzhan abi hep takip ediyorum. Yani başarılarını seviniyorum. Cidden seviniyorum. Çünkü zaten kıskanç adam bence hiçbir zaman kazanamaz hayatta.
Ona da öyle söyledim.
Aç adam para kazanır, aç gözlü adam hiçbir şey kazanamaz.
Aynen öyle. Dedim abi dedim merak ettim yani Allah'tan neden hiç bahsetmiyorsun videoda falan. Hani motivasyon verirken Allah var korkmayın yapın.
Aha. Evet.
Yani cesur olun ticarette falan.
Hı hı.
Öyle sen de tamamladın işte.
Allah hak edene bir şekilde hak ettiğini veriyor.
Evet, Allah cömerttir her zaman verir yani.
Evet.
Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Estağfirullah. Buradan namaz kılmaya gidiyorum. Hadi kardeşim.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi o zaman şey diye bitirelim bu videoyu. Hadi. Allah var, gam yok. Görüşürüz.